Rüzgar nereden eserse oraya değil mi? Canı ne isterse, işine ne gelirse o tarafa dönsün Cem Bey'imiz. Hep sıcak iklimde kalsın. Hep kendinden tarafı olsun her şey. Üşütmesin kendini.
Bak geldim sana çok uzaklardan gör. Ateşimi hisset ben.
Sen üşüyorsun ama.
Sevmem öyle yarım yamalak.
Çok sıcak olmasın.
Yorgun yüreğim hep yanılmaktan gör.
Yakar diye mi korkuyorsun? Uykular kaçınca güneş daha güzel doğuyor.
Ateşimi hisset ben. Sevmem öyle kaçıp kovala. Affetme,
Sen meşgulsün tabii.
affetme.
Ben eve geçiyorum.
Ya benim ol, beni sev dibine kadar ya da dön evine, uğraştırma sen beni olduğum gibi.
Cam Tavanlar yeni bölümüyle Çarşamba Show T V'de.